İdris. Hayırdır oğlum? Mesut komiserin çıkmadı mı hala dışarıdan?
Yok abi. Haber vereceğim ben sana dedi. Ses seda yok.
Allah Allah. Agacığım. Ne yaptın? Bir şey çıktı mı mobeselerden? Abi. Ne oldu ya? Neyin var? Agacığım bir şey mi oldu ya? Ya bir dursana bir dur.
Yılmaz. Ekibi topla, herkes hazır olsun. Benden haber bekleyin. Bu kadar.
Hayırdır birini mi alacağız? Buldun. Sen katili buldun. Kimmiş?
Benden haber bekleyin. Arayacağım.
Ama agacığım bu...
Vakit kaybetme. Ekibi topla.
Çözdün. Sen bu işi çözdün. Vallahi de çözdün, billahi de çözdün.
Melis Hanım, Melis Hanım geldi.
Arkadaşlar içeri girmeyin lütfen.
Melis Hanım geldi. Melis Hanım geldi.
Arkadaşlar.
Evet. Melis Hanım. Melis Hanım bir açıklama yap.
Arkadaşlar.
Bir saniye lütfen.
Müsaade eder misiniz? Arkadaşlar lütfen içeri
Melis Hanım.
Lütfen. Lütfen
Melis
girmez misiniz?
birkaç soru soracağız.
Hanım çok kısa bir açıklama alabilir
Arkadaşlar müsaade eder
Lütfen.
miyiz Melis Hanım?
misiniz?
Lütfen.
Arkadaşlar.
Lütfen birkaç soru. Lütfen. Melis Hanım, Melis Hanım konuyla ilgili bir açıklama yapacak mısınız?
Hangi konuyla ilgili?
Şebnem Hanım hakkında.
Ama benim bu konuda konuşmam hiç doğru olmaz. Yani Onur Gümüşçü varken.
Peki Onur Bey Şebnem Hanım'ın açıklamalarını nasıl karşıladı?
Bilmem. Kendisine sorun. Benim artık eve girmem lazım. Kusura bakmayın.
Çok kısa bir açıklama alabilir miyiz?
Evet Melis Hanım lütfen.
Çok Melis Hanım, Melis Hanım, Melis Hanım, Melis Hanım bir açıklama alabilir miyiz?
Melis Hanım lütfen. Melis Hanım. Tüm Türkiye sizi konuşuyor Melis Hanım lütfen.
Arkadaşlar zaten açıklama bu kadar yeterli.
Melis Hanım,
Lütfen Melis Hanım.
Eder misiniz?
Melis Hanım, çok kısa.
Melis Hanım lütfen.
Arkadaşlar tamam.
Lütfen Melis Hanım.
Melis Hanım.
Merhabalar. Ne haber kız? Tut şunu. Aysel anneciğim.
Melisa? Kızım senin ne işin var burada?
Ay ne demek ne işin var ya? Onur'un başına bunca şey gelirken ben oturup seyirci mi kalsaydım?
Melisa, senin zaten seyirci kalman gerekiyordu değil mi? Kızım görmüyor musun dışarısı dolu. Bütün basın orada.
Sen orayı hiç dert etme. Ben röportajımı verdim.
Kızım sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ne yapıyorsun? Bu valizler ne? Kızım senin ne işin var burada Melisa?
Aa, ne oluyor burada?
Melisa, aklına esmiş gece gece gelmiş.
Onurcuğum sen iyi misin? Her şey yolunda mı? Seni çok merak ettim.
Keşke gelmeden arasaydın. Şu anda görüşmek için pek doğru bir zaman değil.
Hayır, aksine. Şu an en doğru zaman.
Bu valiz ne?
Ay, annem fırsat vermedi ki anlatayım. Anneciğim yani... Ya hayatım, madem sen artık boşanıyorsun ve madem biz birlikteyiz... Yani bu çocukların anasız mı kalsın? Sana taşınıyorum.
Ha, yok artık.
Alo.
Konuşacak çok şeyimiz var değil mi?
Öyle oluyor konu sen olunca. Neredesin? Olur. Olur, geliyorum. Yılmaz. Ekibi topla. Göndereceğim konuma gel. Anlaştık.
Biraz soğuk ama kusura bakma artık malum. Bu aralar kameralar peşimde.
Ben hoşuna gider zannetmiştim. Göz önündesin, film yıldızı gibisin.
Film yıldızı. Aslında ben bambaşka şeyler hayal etmiştim biliyor musun? Matematik şampiyonuyum ben bu arada. Yani belki biliyorsundur. Hayat izin verseydi eğer belki senin sevebileceğin biri bile olabilirdim.
Öyle olmadığını nereden çıkardın?
Biliyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun çünkü sen sevilmek ne bilmiyorsun. Güzel olursam insanlar beni sever zannediyorsun. Zengin olursam insanlar beni sever, güçlü olursam insanlar beni sever zannediyorsun ama bir şey bilmiyorsun. Gerçek sevginin böyle bir şeye ihtiyacı yok.
Neye ihtiyacı varmış gerçek sevginin?
Cesarete. Korkmamaya. Bir gün bitecek olacağını bilsem bile teslim olmaya.
Teslim olmak. Güvenmek, ben bilmiyorum böyle şeyleri.
Korkuyorsun çünkü. Korkuyorsun. Bir rüzgar eser yerimden olurum diye korkuyorsun. Sonra etrafında duvarlar örmeye başlıyorsun. Neden?
Hani bana demiştin ya bir gün, hiç gerçek bir an yaşadın mı diye. Yaşadım. İzmir'de biri çıktı karşıma.
Ne yapıyorsun sen burada?
Anlamadım.
Diyorum plastikleri niye sen taşıyorsun? Bırak, çık gez. Hayatın tadını çıkar, film izle, sinemaya git. Tamam. Var mı paran? Biletin benden olsun. Sen o kız mısın? <laughs> Sinemaya gittin mi bari?
Gittim. Gittim. Patlamış mısır bile aldım. Şimdi sorsalar bu zamana kadar en mutlu an ne oldu diye onu söylerim.